Evi nereden bulacağız?
Burada kefilin vazgeçme hakkı var. Bu bölgenin güvenli olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Yan komşunuz sapık mı? Onu bile öğrenebileceksiniz. New York'a yakın.
Suç oranı en yüksek yerlerinden bir tanesi. O yüzden kadınlarla olan ilişkilerinize dikkat edin.
Herkese merhaba. Bugün Amerika'da ev kiralama konusunu konuşacağız sizlerle. Nereden ev tutulur, nasıl tutulur, hangi bölgeler daha güvenlidir, New Jersey'de ev kira fiyatları ne kadar gibi konulardan bahsedeceğiz. Hatta size öyle bilgiler vereceğiz ki yan komşunuz sapık mı onu bile öğrenebileceksiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Aslında ev kiralama ile ilgili daha önceki videolarımızda parça parça bilgiler vermiştik. Ama hala bu konuyla ilgili sorular geldiği için hem daha iyi anlaşılması açısından hem de bütün konuların bir arada tek bir başlık altında toplanmasını istediğimiz için bu videoyu çekmeye karar verdik. Hazırsanız başlayalım.
Ev tutma konusu özellikle buraya yeni gelenler için Türkiye'deki kadar kolay olmuyor maalesef. Çünkü kredi skoru denilen bir şey var. Onu istiyorlar. Yoksa size ev verme konusunda bayağı bir zorluk çıkarıyorlar. Mesela emlakçıya gittiniz, dediniz ki ben bir ev tutacağım. Öncelikle sizden istedikleri şey bu kredi skoru oluyor. Bu da biraz elinizi kolunuzu bağlıyor açıkçası. Hatta kredi skorunuz yoksa pek çok emlakçı sizin telefonunuza bile bakmıyor. Çünkü burada onlar için zaman her şeyden önemli. Sizinle vakit harcamak istemiyorlar. Dolayısıyla da sizinle pek ilgilenmiyorlar. Bu da sizin için zorlayıcı bir şey oluyor. Peki bana kredi skoru sormadan herhangi bir yerden ev vermezler mi diye düşünebilirsiniz. Evet, veren yerler oluyor. Bu daha çok okul puanının düşük olduğu, muhitlerin çok da iyi olmadığı yerler oluyor. Oralardan ev bulma şansınız var. Sizden kredi skoru istemeyebilirler. Bazı evlerin üst katını, alt katını, bodrum katını gibi böyle kiralayan insanlar oluyor. Onlar da kredi skorunu çok dert etmeyebiliyorlar. Genellikle de kendileri kiraya veriyor bunu. Herhangi bir emlakçıyla çalışmıyorlar. Ondan dolayı da işinizi daha kolay halletme şansınız var. Ama yine de kötü bölgede oturmayayım, ben daha iyi bir bölgede oturayım derseniz paranızın olması lazım. Yani iyi bir parayla buraya geliyorsanız yüksek miktarda peşinat verirseniz size ev verme şansları artıyor. Onun dışında eğer paranız yoksa da bir kefiliniz olabilir. Yani burada uzun süredir yaşayan bir akrabanız, eşiniz, dostunuz varsa o size kefil olup ev tutabilir. Yalnız kefilliğin burada biraz farklı bir olayı var. Türkiye'de birisi size kefil olduğunda artık o iş bitmiştir. Ama burada kefilin vazgeçme hakkı var. Yani biri size kefil oldu, sonradan vazgeçebilir. Bu durumda ne oluyor derseniz ev sahibi ya da apartman yöneticisi sizden yeni bir kefil isteyebilir ya da evimi terk edin diyebilir.
O yüzden kefillerinizle aranızı kötü tutmamanızda fayda var.
Aynen.
Peki Evi nereden bulacağız derseniz, açıkçası pek bizim Türkiye'deki gibi şu mahalleyi gezeyim de kapı kapı şuralarda kiralık ilanı görürüm gibi bir durum yok. Çoğunlukla yok. Olan yerlerde var elbette ama herkes işini internetten hallediyor. Emlakçıların da kendi siteleri var ya da onlar da yine bilinen popüler emlak sitelerine ilanları yüklüyorlar. Evleri internet üzerinden bulmanız gerekiyor. Bununla ilgili size önerebileceğim iki güzel site var. Trulia ve Zillow. Bu iki siteyi Amerika'ya gelmeden de sadece fiyatları öğrenmek, okul puanlarını görmek açısından da ziyaret ettiğinizde size bir sürü bilgi verecektir. Gelmeden tabii ki de ev tutmanız mümkün değil ama en azından fiyatlarla ilgili bir fikriniz oluşur. Buradan istediğiniz bölgeye girdiğinizde, evi tıkladığınızda okul bölümünde okul puanlarını görebilirsiniz. 7 ve üzeri olan okul puanları iyi bölgeler, yaşanabilir, temiz bölgeler olarak adlandırabiliriz. Onun dışında Facebook Market ya da Craigslist gibi internet siteleri de var. Ancak buralarda dolandırıcılara çok dikkat etmeniz gerekir. Çünkü düzgün satıcıların olduğu gibi dolandırıcıların da ana yuvası diyebiliriz yani bu sitelere.
Yani ipini koparan aslında ilan verebiliyor oraya.
Evet.
O yüzden dikkat etmek lazım. Yani bu Trulia ve Zillow gibi tam böyle profesyonel siteler olarak görmeyin onları. Peki evi nereden tutalım? Bizim için en uygun ev nereden bulunur? Elbette işinize göre, amacınıza göre bir yer tutacaksınız. Bunun dışındaki en önemli kıstas bize göre güvenlik. Amerika ile ilgili haberlerde gördüğümüz bazı sıkıntılar oluyor. İşte benzinlik soyuyorlar, market soyuyorlar ya da işte çok büyük olaylar yaşanıyor bazı mahallelerde, orada burada.
Onların hepsi gerçek.
Ama bulunduğunuz yere göre gerçek. Yani bulunduğunuz yer eğer biraz güvensiz bir bölge ise bunları yaşamanız olası. Daha güvenilir bölgeleri o yüzden seçmeniz lazım. Daha baştan ben gideyim, neresi olursa kalayım, önemli değil benim için. Yani benim için uygun olsun, başımı sokacak bir yer bulayım yeter falan gibi düşünürseniz o size sonradan büyük sorunlar yaratabilir. Biraz önce Meltem'in de bahsettiği gibi özellikle okul puanlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece sitelerden mi kiralık ev bulacağız? Bir yerden geçerken kiralık yazısı olduğunu gördüğümüz bir ev var. Bu bölgenin güvenli olup olmadığını nasıl anlayacağız? Aslında bölgenin silüeti biraz kendini ele verir. Özellikle evlerin camlarında demir parmaklıklar varsa bu o bölgenin biraz güvensiz olduğunu gösterebilir. Onun dışında yollar kirliyse, dağınık bir yapılaşma söz konusuysa bu da yine bölgenin çok da iyi olmadığını gösterebilir size.
Ya hatta gittiğiniz marketteki kasanın etrafının korumalı olması ya da çocuğunuzu parka götürdünüz, parkta oynadığı çocukların bile davranışları o bölgenin aslında nasıl bir bölge olduğunu size az çok belli eder. Anlarsınız bölgenin iyi kötü olduğunu. Zaten birkaç ev baktıktan sonra usta olmaya başlıyorsunuz. Burası iyi, burası kötü demeye başlayacaksınız.
Çok da zor değil aslında. Zaman içinde siz onu kendiniz de anlayabiliyorsunuz. Hepinizin bildiği gibi biz New Jersey'de yaşayan bir aileyiz. O yüzden de bugün bahsedeceğimiz konular ağırlıklı olarak New Jersey ile ilgili bilgiler olacak. Eyaletler arasında değişiklikler olabiliyor. Mesela emlakçıya verilen depozit konusu. New Jersey'de eğer bir ev emlakçı ile anlaşmalıysa emlakçıdan bakın ya da bakmayın. Emlakçının parasını, yani bir kira bedelini sizin ödemeniz gerekiyor. Ama başka eyaletlerde böyle değil. Başka eyaletlerde ev sahiplerinin ödediği durumlar da var. O yüzden geleceğiniz yeri iyi araştırmanızı öneririm. New Jersey'de ev tutmak isteyenler genelde ya New York'a yakın olduğu için, oralarda iş bulma potansiyeli daha yüksek olacağı için New Jersey'de tutuyor. Ya da Türk bölgelerine yakın olmak için, istediğinde Türk restoranına, Türk marketine rahat ulaşabilmek için New Jersey'de ev tutuyorlar genelde. New Jersey tabii haritadan baktığınızda küçük bir eyalet. En küçük eyaletlerden bir tanesi. Ancak bir ucundan bir ucuna 4 saatte gidiliyor. Dolayısıyla New York'a yakın diye tuttuğunuz bir bölge 3 saatte gidilen bir yer olabilir.
Yani
O yüzden bunu iyi anlayabilmeniz adına, yani geldiğinizde hata yapmanızı önlemek adına biraz New Jersey haritasını tanıtalım istiyoruz size. New Jersey'nin neresi nereye yakındır? Kendi içinde güney, kuzey ve orta, yani South, North ve Central Jersey olarak bölünmüş durumda. North dediğimiz kuzey bölümü New York'a daha yakın olan bölümü. Özellikle de kıyı şeridi. Eğer New York'ta iş bulacağım, ben orada çalışacağım, aynı zamanda da daha ucuz kira vermek istiyorum derseniz New Jersey'nin North, kuzey bölümüne bakmanız gerekiyor. South biraz daha New York'a uzak olan noktaları, hatta oldukça uzak olan noktaları da var. Bir bölümü Philadelphia'ya yakın, bir bölümü de bizim oraların hani sahil kasabaları vardır ya, yazlık mekanlar. Ocean County diye geçiyor o bölge zaten. Ya tabii ki de bizim oraların bir Ege Akdeniz kıyısı gibi değil ama Atlantik Okyanusu'na kıyısı olan bölgeler var.
çok da böyle iş potansiyelinin olduğu yerler değil oralar. Yani gezmeye gidebilirsiniz ya da yaz aylarında böyle kısa süreli mevsimlik çalışmak için gidilebilir belki ama eğer ki buraya gelip de ben New York'ta çalışacağım, daha iş potansiyelinin yüksek olduğu yerlerde yaşayacağım diyorsanız oralar size göre değil. Eğer siz online bir iş yapıyorsanız, yani evden çalışıyorsanız, bir e-ticaret işiyle uğraşıyorsanız nereden ev tuttuğunuzun çok büyük bir önemi yok. Ama fiziksel olarak çalıştığınız bir işiniz varsa ya da öyle bir işte çalışma planınız varsa buraya geldiğinizde kendi işinizle ilgili en fazla işin olduğu bölgelerde oturmanız gerekiyor. Bu da çoğunlukla New York oluyor.
İş ağının yoğun olduğu kalabalık bölgeler olması gerekiyor. İşte kuzeye doğru çıkıldıkça evlerin fiyatları artıyor. İnsan yoğunluğu da artıyor. Tabii New York'a yakınlık da artıyor. Yani New York'a ne kadar yaklaşırsanız ev kiraları da o kadar artıyor. Şimdi eyaletler var. Bir de eyaletlerin içinde county dedikleri yerleşim bölgeleri var. Bunlar da kendi içinde burada city olarak adlandırılıyor ama tam bizdeki şehrin karşılığı değil, kasabalara bölünüyor. Diyelim ki bir bölgeyi beğendiniz, o bölgede ev bulamadınız. Orası iyiyse yanındaki de iyidir mantığıyla başka bir yerden bakarsanız maalesef yanılabilirsiniz. Çünkü inanın şuradan 5 dakika aşağıya gittiğimizde okul puanları düşebiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Hele ki burada tanıdığınız falan da yoksa biraz Allah'a emanet ev tutacaksınız gibi bir durum var ama Dediğimiz gibi birkaç ev baktıktan sonra bunları zaten siz kendi kafanızda oturtmuş olacaksınız. Yine üniversite hayatı, işte öğrenci, gençler, kafeler falan. Onun için Princeton bölgesine bakabilirsiniz. Ben Philadelphia'ya yakın olmak istiyorum. Daha böyle yeşillik, daha müstakil evlerin ağırlıklı olduğu bölgelerde yaşamak istiyorum derseniz yine aşağıdan güney bölümünden evler bakabilirsiniz. Türk bölgelerine yakın olmak istiyorum diyorsanız Passaic County denilen bir bölge var. O bölgelerden bakabilirsiniz. Paterson, Clifton, Passaic gibi şehirleri var. Onlardan bakabilirsiniz. Ya da Bergen County'de Cliffside Park var.
Orada da yine Türkler yoğun yaşıyor. Yani bir Paterson kadar olmasa da.
Evet. Yine de Türklerin ağırlıklı olduğu bölgelerden.
Evet, Türk marketleri var, lokantalar var. Yine orada da bir Türk popülasyonu var.
Oralara bakabilirsiniz. New York'a yakın olmak istiyorum diyorsanız Fort Lee gibi Korelilerin ağırlıklı olduğu ya da Rutherford gibi bölgelere bakabilirsiniz New York'a yakın olan. New York'a yakın diye aslında böyle Jersey City'ye falan da bakılıyor. Oranın silüetinden falan da etkileniliyor. Çünkü bizce New York'u en iyi gören manzaralardan birisi Jersey City tarafında. Binalar falan, karşı taraf Manhattan ayağınızın altında yani.
Zaten Jersey City'de de böyle Manhattan gibi yüksek binalar var. Biraz o Manhattan adasına da benziyor.
Evet. Oradan da etkilenilebiliyor. Oranın güvenli olan kısıtlı bir bölgesi var. Ama çoğunlukla zaten Jersey City'de gezerken görürsünüz. Her taraf demir parmak falandır. Suç oranı yüksek bölgelerden birisi. Buraya gelenlerin de en çok yaptığı hatalardan birisi ya bu Manhattan manzaralı falan diye oraların daha iyi olabileceğini düşünüyorlar. Oralarda da mesela suç bölgelerindendir. Onlara da dikkat etmelisiniz.
Buranın mesela en büyük şehirlerinden bir tanesi Newark'tır. Newark zaten bölgenin suç oranı en yüksek yerlerinden bir tanesi. Havaalanı.
Genelde de bunu şey için yapıyorlar. Belki ev kiralama işi için değil ama ilk gelenler havaalanına yakın olsun, Airbnb falan oralardan tutuyorlar. O konuda da dikkat etmelisiniz muhakkak.
Evet tabii, yani bu bilgiler aslında sadece buraya kalıcı olarak gelip yerleşmek isteyenler için değil. Böyle belirli zamanlar için turistik olarak gelip de Airbnb ya da bir otel tutup oralarda kalacaklar için de önemli.
Evet.
Çünkü mesela Newark bölgesi otelde bile kalacaksanız çok güvenli değil. Anca orada kalıp ne bileyim taksiyle maksiyle bir yere ulaşıyorsanız olabilir. Yani ucuz bir yer bulduysanız kalabilirsiniz. Ama onun dışında böyle çok vakit geçirecek bir yer değil.
Biz Bergen County denilen bölgede yaşıyoruz ama Bergen County dediğimiz gibi büyük bir bölge. İçinde suç oranı yüksek olan bölgeler de var. Çok iyi bölgeler de var. O yüzden dediğimiz gibi county dedikleri yerleşim bölgesi olarak değil, kasaba kasaba bakmanızı öneriyoruz.
Biraz da ev tiplerinden bahsedelim isterseniz. Ne tür evler var? Çok çeşitli evler var aslında ama biz birkaç tane böyle daha kolay anlaşılabilir olanlardan bahsedelim. House denilen ev genellikle burada Amerikan filmlerinde gördüğümüz bahçeli müstakil evler oluyor. Bir de apartmanlar var. Apartmanlar genellikle böyle kompleks oluyor. Bunlar belirli bir apartman yönetiminin olduğu binalar. Tek bir kişiye ait. Genelde burada şirket oluyor. Onların kiraladığı apartman kompleksleri. Onun içerisinden bir daire kiralıyorsunuz. Apartman dedikleri bu oluyor. Zaten siz ev kiralarken Ben house tutacağım diye giderseniz size hiç kimse bir apartman dairesi göstermez. Direkt sizi alıp o ilk başta bahsettiğim müstakil eve götürürler.
Biz Türkiye'den biliyorsunuz İngilizce öğrenirken hep evin karşılığı house'tu. Hep öyle o şekilde öğrenmiştik.
Ya ev tutarken de biz şey deriz ya, bir ev tutacağız.
Ha, bir ev tutmak istiyorum dediğinizde size her zaman o müstakil evlerden gösterirler. Eğer apartman dairesi de tutmak istiyorsanız muhakkak apartman diye belirtmeniz lazım.
Eğer buraya kısıtlı bir bütçeyle geliyorsanız apartman daha fazla işinizi görecektir. Çünkü house'la apartman arasında neredeyse yarı yarıya, hatta daha fazla farklar olabiliyor. Bir de kondo denilen apartman sistemi var. Aslında bu hepimizin bildiği Türkiye'deki apartman sistemleri. Bir bina içerisinde her bir daire başkasına aittir ya. Kondo da aynı şekilde her bir daire başkasına ait olan yerler. Bunun dışında bir de townhouse dedikleri yine müstakil diyebileceğimiz evler var. Bunlar bitişik nizam evler. Mesela 4 tane farklı ev aynı arsa içerisinde bulunuyor. Buna da townhouse diyorlar.
Ev tiplerini de anlattığımıza göre isterseniz gelin New Jersey'deki ev fiyatlarına bakalım. Sizler için farklı bölgelerden farklı evler bulduk ve bunları size göstermek istiyoruz. İlk olarak Türk Mahallesi olarak bildiğiniz Paterson'dan bir evle başlayalım. Girişin hemen yanında şöyle bir banyosu var. Sonrasında mutfağa doğru devam ediyorsunuz. Yeni tadilattan çıkmış, biraz dağınık. Yine de bir gösterelim dedik. Klasik Amerikan mutfağı. İçinde bulaşık makinesi yok. Burada tabii ki de bulaşık makinesi olmayan evlere hazırlıklı olmalısınız. Her evde olmuyor maalesef. Burada ilk yatak odası var. Yerler yapılı, güzel, temiz. Burası salon. Hatta salondan bir balkon çıkışı da var. Ki buralarda pek balkon göremezsiniz. Eğer bu bölgeyle ilgili bilgi almak istiyorsanız Paterson videomuzu izlemediyseniz muhakkak izlemelisiniz. Orada detaylıca anlatmıştık. Yine şuradan ikinci yatak odasına giriyoruz. Buranın avantajı kiraya su ve ısınma dahil.
Şimdi de New York'a en yakın noktalardan biri olan Jersey City'den ev bakıyoruz. Bu arada apartmana girer girmez o malum ot kokusunu da hissettik. Hemen ilk girişte böyle bir küçük yatak odası. Böyle gömme dolaplı. Amerikan evlerinde genelde olur zaten gömme dolap. Bu şekilde. Devamında banyo var. Banyoda öyle çok süper denemez ama kullanışlı, temiz bir banyo. Buranın devamında da salon var. Salon mutfaklı bir. Genelde zaten hep söylüyoruz. Burada beyaz eşyalar içinde oluyor. Mutfak yeni yapılmış. Bütün eşyalar sıfır. Bu evin artısı bulaşık makinesi de varmış.
Burası da ikinci yatak odası. Diğerine göre daha geniş. Yine burada da bir gömme dolap var. Bu evin en büyük sıkıntısı park yeri yok. Dışarıya park etmek zorundasınız, yani caddeye. Cadde de çok kalabalık gördüğümüz kadarıyla, yani park yeri sorunlu bir ev burası.
Burası da South Jersey dedikleri güney tarafında. Okul puanları gayet güzel. İyi bir bölge, temiz bir bölge. Bir apartmanın ikinci katı burası. Direkt mutfağa giriş yapılıyor. Güzel, temiz gözüküyor. Sonrasında şurada yenilenmiş bir banyosu var. Yani yenilenmiş hali bu mu diyorsanız evet, buraların yenilenmiş hali bu. Temiz. Yerler falan laminant. Şöyle iki tane küçük odası var. Burası da salon. Havadar, temiz, güzel. Buranın kapalı garajı var. Eğer bu sizin için önemliyse bunu da değerlendirebilirsiniz. Şöyle klasik Amerikan apartmanları vardır ya, kırmızı tuğlalı, onlardan.
Burası da Fort Lee. Hem New York'a yakın olayım hem de okul puanı iyi olan bir yerde yaşayayım derseniz burayı tercih edebilirsiniz. Burada Jersey'nin genelinde olmayan böyle yüksek apartmanlar var. Onların da içerisinde spor kompleksleri, çoğunda da böyle havuz falan oluyor. Bu apartmanda da bunlar mevcut. Evin girişinde hemen büyük bir salon ve güzel bir manzara karşılıyor sizi. Burası salon. Hemen salonun içinde de böyle bir mutfak var. Dar bir mutfak aslında ama dolapları, beyaz eşyası gayet düzgün, muntazam. Burası 2+2 bir ev. İki banyosu ve iki yatak odası var. Bu da yatak odalarından biri. Yine buranın da güzel manzarası var. Hani sabah ben kalktığımda şöyle güzel bir manzara uyanırım derseniz güzel bir ev. Burası ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosu olarak da bir hayli büyük. Bu da diğer ikinci yatak odası. Biraz daha küçük bu diğerine göre. Yine gömme dolap var. Bu da evin ana banyosu.
Yine güneyden bir bölge seçtik. Bu sefer Princeton'dan bir eve bakıyoruz. Princeton Üniversitesi'nden dolayı genç nüfus yoğunluğu olan bir bölge burası. Buna bağlı da canlı bir sosyal hayat var. Kötü tarafı da New York'a olan mesafe. Hemen girişinde güzel, temiz, yapılı bir mutfağı var. Yerler granit. Bu da Amerika'nın klasik olmazsa olmaz halı döşeli odaları. Bize çok hijyenik gelmediği için açıkçası çok tavsiye etmiyoruz. Yani özellikle de çocuklu aileler için neyse ki salona koymamışlar. Salonun hemen yanında böyle kiler tarzı küçük odaları var.
Yerler laminat. Burası diğerlerine göre küçük ama temiz bir ev. Banyosu Amerika banyolarına göre oldukça temiz bir banyo. Burası da yeni yapılmış zaten. Yine ikinci odamız.
Son olarak da 1+1 bir ev göstermek istedik. Bu da Paramus bölgesinde. Burası IKEA ve alışveriş merkezlerine oldukça yakın bir bölge. Aynı zamanda Türk mahallesine de yakın. Girişte böyle bir mutfak var yine. Temiz, düzgün bir mutfak. Burada yine salon mutfak birleşik. Yatak odası. Aydınlık bayağı. Bunun da yine içinde gömme dolabı var. Burası da banyosu. Gördüğünüz gibi temiz. Evet, size belki de bu videoda en fazla ilginizi çekecek şeylerden bir tanesi ve Türkiye'de de hiç rast gelmediğimiz, yani daha önce duymadığımız bir şeyden bahsedeceğiz. Şimdi burada farklı uygulamalar var. Oradan birçok şeyi öğrenebiliyorsunuz. Bir de öğrenebildiğiniz bir şey var ki çok enteresan. Kimlerle yaşıyorsunuz? Yani mahallenizde özellikle cinsel saldırıda bulunmuş, insanları bu konuda mağdur etmiş kimler varsa bunları fotoğraflarına, isimlerine kadar bir site var. Oradan görebiliyorsunuz. Mesela bir kişi pedofil, öyle bir suç işlemiş. Orada görme şansınız var.
Burada hastanede bir bölüme girdiğinizde diğer bölüm sizin hasta geçmişinizi bile göremiyor. Hasta hakları, insan hakları, mahremiyet falan filan diye. Bu kadar dikkat edilen bir ülkede adamın sapıklığı, pedofilliği falan çarşaf çarşaf bütün bilgileriyle, fotoğrafıyla, boyuyla, posuyla, saç renginden tutun göz rengine kadar hepsi bütün detaylarıyla bu sitede mevcut.
Biliyorsunuz Amerika'da böyle ilginç sebeplerden dolayı insanlar dava açabiliyorlar. Yıllar önce böyle bir konuda dava açılmış. Yani birisi bir yere taşınmış. O taşındığı yerde de komşusu böyle pedofil suçu işlemiş bir kişiymiş. O da devlet kurumlarına dava açıyor. Bunu da kazanıyor. Bu tür davaların önüne geçmek adına böyle bir şey oluşturmuşlar.
Şöyle düşünmeyin yalnız, yani okul puanı iyi olan bölgede bunları göremeyiz gibi bir şey düşünmeyin. Okul puanıyla hiç alakası yok. Çok nezih, çok düzgün semtlerde bile biliyorsunuz hani pedofil, ne bileyim cinsel saldırı falan gibi suçlar bulunabiliyor.
Tabii ki de okul puanı daha düşük olan yerlerde bu tür suçların daha fazla olduğunu görürsünüz. Bunu da o siteye baktığınızda rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela farklı yerlerin biz suç oranları nasıl bu site üzerinden bir bakalım. Bizim bölgeye bir bakalım isterseniz. Hani yaşadığımız yer aşağı yukarı nasılmış? Yani her bölgede var. Bizim bulunduğumuz bölgede okul puanı 10 ki burası da gayet güvenlikli bir bölge.
Ona rağmen mesela bizim bölgede bir tane cinsel suçtan hüküm giymiş birisi var.
İsterseniz bir de Türklerin en fazla yaşadığı yer olan Paterson'a bakalım. Gördüğünüz gibi Paterson bu anlamda bayağı bir renkli.
Bu arada sadece hüküm giymiş olanlar bu sitede var. 1970 sonrasında hüküm giyen herkesin kayıtları tutulmak zorunda. Hüküm giymemiş, hala dosyası devam eden insanların bilgileri maalesef gözükmüyor.
Buradaki her rengin bir anlamı var. Mesela sarı renkle ifade edilen kişiler tecavüz suçu işlemiş olanlar. Kırmızı renkle ifade edilenler de pedofil suçu işlemişler. Yani küçük çocuklara cinsel saldırıda bulunmuş olan kişiler. Mavi renkte cinsel suçlar için tanımlanmış. Bu mavi rengin içerisine sadece böyle ağır suçlar işlemiş kişiler değil, basit suçlar da girmiş. Mesela birisi birisine bakmış, o kişi de "Aa, bu bana böyle baktı, bu beni taciz etti" diye suçlamış o kişiler var. Yani hani çok büyük suçlar olmasa da buraya koymuşlar.
Burada kadınlarla aranızı iyi tutmak önemli arkadaşlar. İki dudağının ucunda olabilirsiniz. O yüzden dikkat edin kadınlarla olan arkadaşlıklarınıza.
Bir kişiyle mesela uzun süre bir birlikteliğiniz var. Buna rağmen sizi tacizci olarak suçlayabilir.
Bu site tabii sadece konu komşunuzu anlamanız açısından değil, aynı zamanda yeni taşındığınız bir yeri de kontrol etmelisiniz muhakkak. Atıyorum sizden önceki kişi eğer böyle bir suç işlemişse kaydını buradan aldırmamış olabilir. Bu adreste sizinle birlikte bu kişi yaşıyor gibi gözükebilir. O yüzden muhakkak dikkat edin. Eğer böyle bir durum varsa onu hemen bildiriyorsunuz. Onu o kişinin oradan kaydını almasını istiyorsunuz. Böylece üstünüzde olan zannı da kaldırmış oluyorsunuz. Bu kişiler zaten hani her eyalette farklı yasaları var ama okula belli bir mesafeye kadar oturmaları yasak. Ola ki oturduğunuz mahallede daha öncesinde kontrol etmeden girdiniz, işte baktınız suçlu insanlar var. Bu siteye girip kayıt yapıyorsunuz kendinizle ilgili. Size bildirim gönderiyor. Yani size belli bir mesafede yaklaştığında bu kişi size yaklaştı diye bildirim gönderiyor. Güzel bir uygulama. Keşke bütün dünyada bu tarz bir uygulama olsa.
Yani herkes kimin ne olduğunu bilse, en azından ona göre önlemini alsa, değil mi?
Baktınız siteye, komşunuzu gördünüz, böyle bir suç var. Muhakkak içeriklerine bakın. Onun tıklayıp detaylarına bakmanızı öneririm. Kadınlar burada bir bakıştan dolayı bile erkekleri şikayet edebiliyor. Aslında hani çok düzgün insanlar da hani cinsel suç işlemiş gibi gözükebiliyor. Detaylarına baktığınızda gerçekten azılı olan suçluların zaten bir sürü dosyası gözüküyor. İşte Florida'da işlemiş, North Carolina'da işlemiş, bir sürü dosyası gözüküyor. Ama yakınınızda hiç kondurmadığınız bir adamda da böyle bir suç gördüyseniz onun da detaylarından baktığınızda anlarsınız yani belki iftira atılmış falan da olabilir. Yani illaki bu sitede olan herkes kesin %100 tüy kaka falan değil yani.
Ya bazıları da işte kurban olabilir.
Dikkat etmek lazım.
Aslında burada diğer suçlar bölümü de var. Yani cinsel olmayan farklı suçların da yeşil renkte belirtildiği bir yer var ama hani orada içerikte ne tür bir suç işlediğini göstermiyor.
Yeşil renk.
Hırsızlık mı yaptı, birini mi işte gitti yaraladı, farklı şeyler yaptı. Bunu göremiyorsunuz. Ama en azından bölgede bir suç potansiyeli var mı? Bunu değerlendirebileceğiniz güzel bir site. Bunu kontrol edin. Evet, bu videodan da bu kadar. Umarız faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.